Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu 10. sınıf matematik yeni müfredatımızın ikinci temasında yer alan istatistiksel araştırma süreci olacak. Alt konu başlığımızda arkadaşlar veri analizi yapma ve sonuçları yorumlama konusu olacak. Bu konu içinde arkadaşlar konu anlatımını çözeceğimiz testimiz 10. sınıf matematik ders kitabımızın yeni müfredat 121. sayfasında yer alan sevgili arkadaşlar 4. sıra sizde testi olacak. Yavaş yavaş yüzleri de geçtik gördüğünüz üzere. Buraya oynatma listesi linki bırakıyorum. Bütün kitabın zaten çözümleri sayfa numaralarıyla bu oynatma listesinde bulabilirsiniz. Şunları ayrıca açıklayacağım videonun sonunda. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Ta bu konunun başından beri ya hep sözel hep sözel hiç mi sayısal bir şey yok diyen arkadaşlar sevinebilir. Şimdi işlemler yapacağız. Ama bakalım bu yapacağımız işlemler de hoşuna gidecek mi? Ne kadar sürecek bir bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, turizm sektörü bir ülkenin ekonomik ve sosyal kalkınmasına önemli bir rol oynar. Türkiye sahip olduğu tarihi ve doğal zenginliklerinden dolayı turizm potansiyeli yüksek bir ülkedir ki gün geçtikçe çok turist alıyoruz. Çok daha fazla. Dünyada hatırı sayılır ülkelerdenizdir ha arkadaşlar. Siz de gezin ha. Naçizane ben gezdim ülkemizin pek çok yerini. Mükemmel yerlerimiz var. Öneririm imkanınız varsa. Türkiye Yüzyılı projeleri kapsamında Turizm Yüzyılı programı oluşturulmuştur. Bu programa göre turizmin ülkeye sağladığı katkıları arttırmak ve sürdürülebilir bir şekilde geliştirmek için tanıtım çalışmaları, altyapı yatırımları ve alternatif turizm türlerinin desteklenmesi gibi çeşitli faaliyetler yapılmaktadır. Bu doğrultuda Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca bölgelerin öne çıkan turizm özelliklerine uygun fuarlar ve festivaller düzenlenmesi, yerel festivaller ile hikayelerin kültürel ve sanatsal alanda işlenmesi, coğrafi işaret tescilli ürün sayısının artırılması gibi uygulamalar hayata geçirilmektedir. Bu proje kapsamında seyahat şirketlerine eğitimler verilerek ülkedeki turizm çeşitlendirilmesi ve bütün bir yıla yayılması amaçlanmaktadır. Sadece yazın değil mesela, değil mi? Kışın, ilkbahar, sonbaharda da. Seyahat şirketi işleten Metin, aferin Metin, müşterileriyle hem konum, bak hem konum, ne demek bu? Tarihi yerler, doğal oluşumlar, şehir turları. Hem de etkinlik. Bunları yaparken mesela tarihi yerleri gezerken, doğal oluşumları gezerken, şehir turlarını yaparken arkadaşlar bir de etkinlik yaparsak yürüyüş, kamp, eğlence tercihlerini belirlemek istiyor. İki tane kategorik değişken. Birincisi konum, ikincisi arkadaşlar etkinlik. Cepte mi cepte.
Tercihlerini belirlemek üzere görüşmeler yaparak her bir müşterinin tercihlerini kayıt altına almıştır. Metin yaptığı görüşmeler sonucunda 30 müşterisinden, ahanda burada, <laughs> aldığı yanıtlara göre aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Şimdi hikaye başlıyor. Bunları tek tek okumayacağız tabii ki. Metin tablolardaki verilenlerden hareketle kişilerin konum tercihleri ile etkinlik tercihleri arasında bir ilişki var mı sorusu üzerine bir rapor hazırlamak istemektedir. Rapor hazırlayacaksa da arkadaşlar bizim araçlarımız neler olacak sevgili arkadaşlar? Pek tabii ki hop çapraz tablolarımız olacak değil mi arkadaşlar? Hop sütun grafiklerimiz olacak. Güzel. Buna göre tablolardaki verilen iki yönlü sıklık tabloları, işte iki yönlü sıklık tabloları diğer adına neydi arkadaşlar? Çapraz tabloydu. Ve koşullu göreli sıklıkları gösteren kümeli sütun grafiklerini kullanarak analiz ediniz. Analiz yaparken bağımsız değişkenin konum tercihleri ve etkinlik tercihleri olduğu durumları ayrı ayrı inceleyiniz. Hayırlı işler. Analiz sonuçlarını yorumlayarak araştırma sorusu bağlamında değerlendirmenizi yapınız. Evet, başlıyoruz. Bismillah arkadaşlar. <laughs> Sevgili arkadaşlar, şimdi bak çapraz tabloyu yapıyorum. Çapraz tablo dediğimiz neydi? İki yönlü sıklık tablosu. Tabloyu hazırlarken konumları buraya yazacağım. Etkinlikleri de buraya yazacağım. Konumlarımız neydi arkadaşlar? Tarihi yerler, doğal oluşumlar, şehir turları. Cepte mi cepte. Etkinlikler neydi? Yürüyüş, kamp, eğlence. Şimdi sayacağım arkadaşlar. Tarihi yerleri seçenlerden yürüyüşü seçenler. O zaman bak şöyle yapıyorum. Ben yapmıştım, sildim bak. Tarihi yürüyüş. Sana tavsiyem olsun bak. Tarihi yürüyüş. Hop. Tarihi yürüyüş. Hepsini yapmayacağım. Rahat ol. Tarihi yürüyüş. Tarihi yürüyüş. Ki bir daha geri döndüğümde şey yapmayayım. Ne kadar güzel sistematik çalışıyoruz değil mi? Sana konuşurken bazı atladım demek ki. Tarihi yürüyüş. İşte bak burada bir tane atlamışım. Arkadaşlar bak metodun bu olabilir. 1, 2, 3, 4, 5 tane buldun. 5'i yapıştırdın. Şimdi kampı da yapalım. Tarihi kamp. Bak tarihi kamp. Buna da farklı bir işaret koy. Tarihi kamp, tarihi kamp, tarihi kamp, tarihi kamp. Hop. Tarihi kamp, tarihi kamp. Bir tane daha bulalım, bulduk. 4 tane de bundan. Güzel. 4 tane de eğlence bulmuşum. İşte tablodan sevgili arkadaşlar bunu bulacaksın, tamam mı? Doğal yürüyüş, doğal kamp, doğal eğlence, şehir yürüyüş, şehir kamp, şehir eğlence. Bak netekim şehir kamp hiç yok. Hemen dikkatimizi çekiyor. Aynı zamanda doğal oluşumları seçenlerden de eğlence etkinliği seçen olmamış. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bizim Bütün şeyimiz şu. Şurayı özetleyen tablomuz işte bu arkadaşlar. İki yönlü sıklık tablosu. Tamam, sıklık neydi? Görülme şeyi zaten. Tamam. Şimdi buna göre arkadaşlar biz göreli şeyleri hesaplayacağız değil mi arkadaşlar? Etkinlik sıklık tablolarını şu. Koşullu göreli sıklıkları gösteren kümeli sütun grafiklerini yapacağız. Bunun için önce tablomuzu yapalım ama önce bir analiz edelim. Ben sana ne demiştim bak sevgili arkadaşlar, asıl tablom benim bu. Şu az önceki tablodan çıkardığım verilerim bu. Sonra merak ediyorum. Ya diyorum bu 30 kişiden tarihi seçenler kaç kişi var? Toplam 13. Doğayı seçenler doğalı 9. Şehir turlarını 8. Sonra test ettim. Baktım evet gerçekten 30 kişi. Güzel. Diğer yandan yürüyüş seçenler ayrı değil mi? Yürüyüş seçen 11. Kamp seçen 10. Eğlence 9. Yine topladım, test ettim. Bir nevi sağlamasını yaptık. Bunu cebimize koyduk mu? Koyduk. Bütün testimiz boyunca bu arkadaşı kullanacağız. Arkadaşlar koşullu göreli sıklığı da nasıl hazırlıyorduk? Şimdi bak bana ne dedi? Bana ne dedi? Bağımsız değişkenin konum tercihleri ve etkinlik tercihleri olduğu durumları ayrı ayrı. Önce arkadaşlar konum tercihlerine göre etkinlik tercihlerinin yüzdesel dağılımlarını hesaplıyorum. Bu ne demek? Şimdi bak konuma göre dedim ya. Evet öğretmenim. Şunu diyorum. Tarih seçenlerin arasında, bak tarihi seçenlerin arasında yürüyüş, kamp, eğlence yüzde ne kadardır? Toplam 13 değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman ne yapmalıyım? Bu 5 kişi, bu 13'ün yüzde kaçı? Bak tekrar ediyorum. Tarihi seçenlerin arasında yürüyüşü seçenlerin ağırlığı 5 bölü 13'tür değil mi oranı? Bak paydan 13'ten 5'ini aldı. Bunu yüzdeye çevirmek için de yüzle çarpıyorum. İşte sevgili arkadaşlar yüzdelik soruların cevabı. Bak 5 bölü 13 çarpı 100. Yaklaşık 38. Örnek yapalım. Doğal artık diğerlerini de böyle yapacağız. 4 bölü 13 çarpı 100. 4 bölü 13 çarpı 100. Zaten tabloda görüyoruz. Doğal oluşumları tercih edenlerden arkadaşlar yüzde kaçı kampı seçmiş? Şunu diyorum bak. Doğal oluşumları seçen arkadaşlar kaç? 9. Ha bu arada şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşım ya. İyi ki yeri geldi. Bak şöyle. Şimdi ben konum tercihlerine göre etkinlik tercihlerine bakıyorum ya. Tabloya şöyle bakıyorum. Bak böyle, böyle, Ve böyle bakıyorum. Hocam başka nasıl bakacaksın? Şimdi birazdan göreceksin. Böyle değerlendiriyorum, tamam mı? Şimdi diğer ikinci kısmı yaparken şu çizdiğim arkadaş çok daha anlamlı olacak. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Sana inanıyoruz. Bak 6 kişi 9 kişinin içinde yüzde kaçtır? 6 bölü 9'dur. Bu yüzdedir. Yüzde görebilmek için de yüzde çarpıyorum sevgili arkadaşım. Yüzde 67 yaklaşık değil mi? Aha da bak burada. Bu 67'dir, bu da 33'tür. Benzer şekilde bak 8 kişinin arasında, çünkü şehir turlarına bakıyorum bak, konum tercihine göre. Şehir tercih edenlerin arasında bu 5 kişi kaçtır? 5 bölü 8 çarpı 100'dür. Bak burada 5 bölü 8 çarpı 100. Cepte mi cepte? Bunu hazırladım. Ve çıkardığım sonuçlar. Tarihte arkadaşlar %38'i yürüyüş, %31'i kamp, %31'i eğlenceyi tercih etmiş. Topladım %100. Sağlamayı yaptım. Doğalın içinde %33 yürüyüş seçilmiş, %67 kamp, %0 eğlence. Çünkü eğlenceyi seçen yoktu zaten. Topladım bunları %100. Doğru yoldayım. Şehri seçenlerin arasında arkadaşlar %38'i yürüyüşü, %62'si eğlenceyi seçmiş, %0'ı kamp. Avcunu yalamış. Cepte mi cepte. Buna göre arkadaşlar şimdi benim konum tercihlerine göre dediğimde bak 3 tane şeyim olması lazım. Bunlar tarihi yerler, doğal oluşumlar, şehir turları. Tarihi yerler arasında bak bunları işleyeceğim şimdi. 38, 33, 38. 38, 33, 38. Ama bak siyahlar yürüyüş, maviler kamp, yeşiller eğlence. Doğal oluşumların arasında dıbı dıp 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 dıp, dıbırıp dıbırıp bak %0 buraya tekabül etti. Yatay da olsa bir şey çizdim ya da hiç çizmeyebilirdim. Şehrin içinde de arkadaşlar bak %38 yürüyüşü tercih etmiştik. Görüyorum. %0 kamp var. %60 da 62 bak yaklaşık eğlence tercih edilmiş. Yani konum tercihlerine göre etkinlik tercihleri dağılımı. Şimdi çok oynattın öğretmenim diyenler için şunu bir göstereyim. Bu bizim çapraz tablomuz. Şöyle bir dursun. Hop geldik. Göreli sıklıkları arkadaşlar nasıl hesapladığımız incelemek isteyen arkadaşlarım. Bir de tuttuk arkadaşlar bu arkadaşın koşullu göreli sütun grafiğini çizdik değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar bana ne demişti? Bana şunu demişti. İki bağımsız değişkeni arkadaşlar ayrı ayrı. Şimdi biz ne yaptık? Konuma göre yaptık ya. Ha. Şimdi şu çizgiyi niye çektiğimi göstereceğim sana. Bu sefer de etkinlik tercihlerine göre konum. Ha. Arkadaşlar burada da hemen alet edevatlarımızı zenginleştiriyoruz. Bu sefer tabloya şöyle bakacağız bak.
Böyle bakacağız. Bak yürüyüşün içinde tarih seçenler, doğal seçenler, şehir turu. Kamp içinde dıbı dıp dıp, eğlence içinde dıbı dıp dıp. Çaktın mı köfteyi? Bak etkinlik tercihlerine göre. Şimdi de diyorum ki ya Şimşek diyorum. Yürüyüş seçen kaç kişi var? 11. Bu 11 kişinin içinde bu 5 kişi yüzde kaç yapar? Şu yapar bak, 5 bölü 11 çarpı 100. Örnek bu 3 kişi kaç yapar? Yüzde kaç yapar? 3 bölü 11 çarpı, değil mi? 3 bölü 11 çarpı 3 bölü 11 çarpı bak burada görüyor musun? Bak hep 11'e bölüyoruz. 11 kişi vardı çünkü yürüyüşte. Mesela örneğin kampa bakalım arkadaşlar. Kampta da ne var? 6 kişi 10 kişinin de ne yapar? Çok açık. 6 bölü 100 çarpı 60. Bak görüyor musun? Hep 10'a böldüm çarptım. Eğlence kaç kişiydi? 9. Bu 9 kişinin içinde arkadaşlar 4'ün ve 5'in ağırlıklarına bakıyorum. İşte koşullu o, tamam mı? Koşullu. Eğlencenin içinde tarih, turu, doğal vesaire. Bunları da tek tek yaptık. Bunu da böyle birazcık tutayım. Bak. Hepsini hesapladım. Bak topladım. 46, 27, 27. Toplamı 100. Sağlamasını yaptım. Şunlar da bak 9, 9. 60, 40. Evet topladım %100. Yürüyüşün %100'ünü hallettim. Kampın %100'ünü hallettim. Eğlencenin de %100'ünü hallettim mi? Evet 44'e 56. Konu kapanmıştır. Anlaştık mı sevgili arkadaşım? Harika. Neye göre nasıl yaptığımız bu işte. Koşullu dediğimiz koşullu görelilik bu. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşı ne yapacağım? Asıl bak daha şık böyle görüntü olarak birinci için yaptık ya. İkinci için de şu az önce gördüğünüz yüzdeleri buraya taşıyorum. Bak bu sefer de etkinlik tercihlerine göre diyor ya. O zaman buraya yürüyüş, kamp ve eğlenceyi yazmalıyım. Çünkü etkinlik tercihlerine göre dedi. Ve etkinlik tercihlerine göre bak tarihi yerler bu kadar yer aldı. %46, %27, %27 bak makul. Neler? Doğal oluşum, şehir turları. Kamp tercih edenlerin arkadaşlar %40'ı tarihi yerleri, %60'ı da doğal oluşumları tercih etmişti. Eğlence tercih edenlerin de arkadaşlar %44'ü tarihi yerler, %0'ı doğal oluşumlar, %56'sı da arkadaşlar şehir turlarını tercih etmişti. Olay bundan ibarettir. Bak çok eğlencelidir ha. Yaptığın hesapta bu. Şunu unutma işte bak.
Konuma göre böyle bakıyorum. Yatay. Etkinliğe göre dediğimde de böyle bakmam lazım yani. Anlaştık. Senin yürüyüş tercih eden 11 kişin var. Kamp tercih eden 10, eğlence tercih eden 9. Tarih böyle yandan bakarsan 13 kişi, 9 kişi, 8 kişi. Bu arkadaşın ağırlığı 13 kişi de bu. Bu arkadaşın 11'de ağırlığı da bu diyeceksin. Cepte midir? Ceptedir hocam. Bitiyor muydu? Bitmiyordu arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşın hop şöyle de bir sözel yorumunu yapalım. Çünkü öyle istemiş testimiz değil mi? Ne dedi bana? Analiz sonuçlarını yorumlayarak araştırma sorusu bağlamında değerlendirme yapınız. Valla tek başına kendisi bir yazılı olur yani. Proje ödevi ya bu. Değil mi? Proje ödevi olurmuş. Arkadaşlar tarihi yerleri seçenlerin etkinlik tercihlerinin bir dağılım, dengeli bir dağılım gösteriyor değil mi? Söylenebilir. %38, 31, 30. Bak şöyle. Neredeydi o? Şurada. Şuradan yorumluyorum. Bak tarihi yerleri tercih eden tıpatıp gayet dengeli. Doğal oluşumları seçenlerin büyük bölümü, bak doğal oluşumları seçenlerin büyük bir bölümü kamp etkinliği tercih etmektedir. Şehir turlarını seçenlerin de %62'si eğlence tercihlerinde bulunmuştur. Doğal oluşumlardan seçenlerden eğlence, şehir turlarından da kamp çıkmamıştır. İlk yorumumuz bu oldu. Şu tamamı gözükecek şekilde şöyle tutayım. Hepsini bu tablolardan çıkartıyoruz arkadaşlar. Yürüyüş etkinliğini seçenlerin yaklaşık %46'sı tarihi yerleri tercih etmiştir. Kamp etkinliğini seçenlerin %60'ı doğal oluşumları tercih ederken eğlence etkinliğini seçenlerin yaklaşık %56'sı şehir turlarını tercih etmiştir. Kamp tercih edenlerden şehir turları, eğlence tercih edenlerden de doğal oluşumlar tercihi olmamıştır. Bak her iki açıdan bir konum tercihlerinden baktım olaya. Bir de nereden baktık arkadaşlar? Etkinlik tercihlerinden. Her iki açıdan da değerlendirdik konuyu. Sonuç olarak şimdi yorumlayalım arkadaşlar. <clears throat> Şurayı bir kez daha şöyle bir tutayım. Cepte mi? Cepte hocam. Şimdi sonuç olarak da benim vardığım sonucum bu sevgili arkadaşlar. Belki sizler de böyle yapacaksınız yani. Bu analiz sonucunda belirli konum tercihleri ile etkinlik tercihleri arasında bir ilişki olduğu söylenebilir. Açık ve seçik gözüküyor. Örneğin doğal oluşumları seçenlerin çoğu kamp, şehir turlarını seçenlerin çoğu da eğlence tercih etmiştir. Bu ilişki, bak dikkat et, burası önemli işte. Bu ilişki nedensellik anlamına gelmek. Ne demek bu nedensellik arkadaşlar? Aralarında neden sonuç ilişkisi olduğu anlamı taşımaz arkadaşlar. Bu tür analizler yalnızca eğilimleri ve ilişki durumlarını gösterir. Yani arada bir ilişki var, eğilim var.
Ha, bu tür durumlarda arkadaşlar kesin neticelere varabilmek için pek çok değişik değişkenleri de göz önünde bulundurmak gerekir. Yani sadece iki değişkeninden alınan sonuçlarla bir neticeye varmak mümkündür. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bunu yaptık, bunu yaptık. Sonrasında şu sonuçlara vardık. Sonra da şu yorumumuzu yaptık. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Harikulade. Vallahi bayağı şeydi. Ben hoşuma gitti vallahi bu testler. Hani çok zamanımı aldı. Size anlatması da uzun sürüyor ama ne yapalım? Güzeldi ama. İşte hesap kitap şeyleri bu. Orada biraz kıvrak olun yani arkadaşlar. Testin başında söylediklerimi hatırlatıyorum. Bunların oynatma listeleri kanalımda var yeni müfredat arkadaşlar. Bunlar da eski müfredat testleridir. Hani istatistiksel araştırma sürecine dair testler yok belki ama işte araçlar, gereçlerle ilgili testler bulabilirsiniz. Diğer konular için ama bunları kaçırma. Mesela sayılar konusu ya da bir öncekinde geometrik şekiller. Bu testleri gördün mü kaçırma. Çatır çatır çöz. Zaten soru kıtlığı var ortalıkta. Sorular burada, söyleyeyim ben sana. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.